İsrail'in arz-ı mev'ud diye bir davası var. Bir ideali var, bir gayesi, kısaca bir inancı var. Buna literatürde akaid denir. Yani bizim amentümüzün birinci esası nedir? Allah'a imandır. Onların amentüsünün birinci esası da arz-ı mev'ud denilen yerde bir dünya devleti kurmaktır. Tamam mı? Peki bu arz-ı mev'ud neresidir? Arz-ı mev'ud Fırat'la Dicle arası coğrafyadır. Eski tarihi Mezopotamya dediğimiz bölgedir. Neresidir burası? Bizim Güneydoğu, içinde olduğumuz bölge. Şimdi bunu ele alıp peki o zaman Büyük Ortadoğu Projesi'yle bunun ne alakası var dersek o zaman şöyle bir şey önümüze çıkıyor. Deniliyor ki efendim Fırat ve Dicle ama bunların çıktıkları coğrafya, uzandıkları, ilgilendikleri coğrafya ve bir de bu coğrafyanın etrafında bulunan tehlikeler. Nerede olabilir? Kafkasya'da olabilir. Orta Doğu'da olabilir. O halde biz bu coğrafyayı sadece kendisiyle sınırlanan, kendisiyle münhasır bir bölge olarak da düşünemeyiz. Etrafıyla düşüneceğiz. İşte Orta Doğu Projesi'nin manası bu oluyor. Büyük Orta Doğu Projesi'nin manası sadece arz-ı mev'ud olmayıp, arz-ı mev'ud ilgi itibarıyla sadece İsrail'i ilgilendiren ve fakat Büyük Orta Doğu itibarıyla da Amerika Birleşik Devletleri'ni ilgilendiren bir yapılaşma, bir bütünleşme projesidir. Anlatabildim mi?